Son 22 yılda tarım ve ormancılık alanında sektörlere yapılan yatırımlarla gerçekten güçlü, dirençli ve dünyada söz sahibi sektörler oluşmaya başladı Türkiye açısından. Bizler bitkisel üretim konusunda Cumhuriyet tarihimizin üretim rekorlarını kırdık. Birçok üründe biraz önce değerli konuşmacılar söyledi. Dünyada ilk üçün içerisindeyiz. Hatta ilk iki içerisinde, hatta birinci sırada çok özel ürünlerimiz var. Tarımsal hasılada Avrupa'da birinci sıradayız. Dünyada 9. sıradayız. Bu başarı bu sektörün bütün dinamiklerine, sürecin içerisinde nerede yer alıyorlarsa onlara ait. Ben huzurlarınızda bütün sektörü bu başarılarından dolayı, ülke olarak yaşattıkları gururdan dolayı tebrik ediyorum ve sizlerin nezdinde onların gelecekteki başarılarına hep birlikte şahitlik etmeyi diliyorum. Değerli misafirler, ihracat bir başka yönü. Ülkemizdeki gıda arz güvenliğine ilişkin bütün unsurların tamamlanmasını mütakip bir de ihracat yönünü önemsiyoruz. Geçtiğimiz yıl yaklaşık, yani 2023'ten bahsediyorum, 31 milyar dolar civarında gıda ürünleri ihracatı gerçekleşti. Bu yıl Türkiye İhracatçılar Meclisi ihracat rakamlarını açıkladı. Elbette TÜİK değerlendirmeleri baz alınıyor bütün dünya için. Ben tahmin ediyorum ki 32 milyar doların üzerinde bir rakam gelecek ihracat için. O açıklandığında da yine bizim için farklı bir gurur vesilesi olacak inşallah. Önceki gün yayınlandı malumunuz 2025 yılı yatırım programımız. Bunda da 356 projeyle yaklaşık 164 milyar lira yatırım yapmış olacağız sektöre. Şimdiden bunun da hayırlı olmasını diliyorum. Değerli sektör temsilcileri, hububatın önemini tarihsel gelişimi itibariyle baktığımızda tekrar tariflemeye gerek yok.
Ülkemizde üretilen bitkisel ürünler arasında en fazla ekilen ürün grubu da hububat. Bu alanı oransal olarak ifade edecek olursak 23.9 milyon hektar tarım arazimizin yaklaşık %48'inde hububat ekiliyor. 11,5 milyon hektara karşılık geliyor. 2024 yılında buradan üretilen hububat miktarı, tahıl miktarı yaklaşık 39 milyon ton. Tabii bu rakamları verirken büyüklükleri itibariyle bırakın üretimini, onların ihtiyacının da çok çok üzerinde bir üretim yaptığımızı görüyoruz. Ancak yeter mi? Yetmez. Elbette hep söylediğimiz gibi daha çok üreterek ama verimli üreterek ve kaliteli üreterek bu rakamları çok daha yukarıya çıkartacağız inşallah hep birlikte. Ülkemizin dünya hububat üretiminde birkaç tane daha rakam vermek isterim. Arpa'da 5. buğdayda 9. Mısır'da 16. Çeltik'te 43. sırada yer aldığını vurgulamak istiyorum. Elbette hububat üretimi gıda arz güvenliği için çok büyük önem taşıyor. Ancak dış ticareti hiçbir zaman için göz ardı etmiyoruz. Dolayısıyla özellikle buğdaya dayalı mamul madde ihracatı ile ülkemiz, temsilciler de burada, özellikle ihracat birincilikleri, dünya birincilikleri umarım ve dilerim ki çok daha uzun süreli ve kaim olacaktır. Ekonomimizin bundan sağlayacağı faydayı da mutlaka göz önünde tutmamız gerekir. 2023 yılında özellikle bölgemizin ve yakın coğrafyamızın zenginliklerini ve karşılıklı menfaat çerçevesinde ürünlerin işlenip onlara satıldığında düşünürsek şöyle bir rakam vereyim. 186 ülkeye 2200 çeşit ürün ihraç ettik. Bu muazzam tablo hem ülkemiz ihtiyaçlarının karşılanması hem de yine altını defaatle çizdiğim gibi ülke ekonomisine çok önemli kazanç sağlayacak ihracatı gerçekleştirmiş durumda.
Değerli sektör temsilcileri, hepinizin malumu 2023 yılında devrim niteliğinde yapısal değişiklikler gerçekleştirdik. Özellikle buradaki amacımız gıda arz güvenliğimizi teminat altına almak idi. Yapılan düzenlemeler iklim değişikliğinin yıkıcı etkisinin son derece hızlı ve bizim de tahminimizin üzerinde hissedildiği bu dönemde suyu merkeze alan bir üretim planlaması ihtiyacı idi ve 2024 yılında biz hem bitkisel üretim için, hem hayvansal üretim için, hem su ürünleri üretimi için üretim planlamasını hayata geçirdik. Temel destek her üreten için mutlaka sağlayacağız ve burada mazot maliyetinin %50'si, gübre maliyetinin %25'i sağlanmış olacak. Eğer planlama grubuna dahil olan ürünler ekildiği zaman mazotun %50'sini, gübrenin yine %25'ini verdiğimizde hem mazotun tamamını hem de gübrenin %50'sini karşılamış olacağız. Gelir koruma sigortasını malumunuz buğday için yürürlüğe koymuştuk. Bu yıl itibariyle yine arpayı da bunun içerisine dahil ettik. Uluslararası bir üs olmak ya da bu ticaretin merkezi olmak yolunda bir hedefimiz var. Dolayısıyla çok kıymetli paydaşlara da buradan bu hedefimizi belirtmiş olayım. Bu konudaki çalışmalarımızı ilerleyen zamanlarda sizlerle de paylaşmış olacağız. Bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü Türkiye'nin yolu güçlü tarımdan geçer sözüne uygun olarak sektörün son derece dirençli, proaktif, gelişmiş bütün unsurlarıyla dünyada söz sahibi bir hal alması için bütün gücümüzle çalışıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi bütün kararlarımızı sektörle birlikte alıyoruz. Dolayısıyla bizim için hangi konu başlığı olursa olsun birlikte düşünülmüş, taşınılmış, istişare edilmiş, tartışılmış her görüşün büyük önemi var. Bu 3 günlük kongrenin de bu manada bizler için çok önemli çıktılar getireceğini düşünüyorum açıkçası. Dolayısıyla bu 3 günlük çalışmanın hem ülkemiz için hem milletimiz için hem de sektör için hayırlar getirmesini diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Toplu